Anneni ara, artık benim temizlikçim olacak. Kaynanam gözümün önünde böyle söyledi. Ama onun ortaya çıkardığı şey şok ediciydi. Karanlık sırlar gün yüzüne çıktı ve hayatlar sonsuza dek değişti. Kimse sonrasında olacaklara hazırlıklı değildi. İstanbul'un Arnavutköy semtinde yağmur ince ince toprağa karışırken şehir gri bir melankoliye bürünmüştü. Göz alabildiğine uzanan sokaklar sessizdi. Sadece ara ara geçen arabaların sulara çarpan lastik sesleri duyuluyordu. Elif'in yaşadığı apartmanın beşinci katındaki dairede hava daha da sıkıcıydı. Mutfakta cam önünde duran Elif, elindeki çay bardağını hiç yudumlamadan tutuyordu. Bardaktan yükselen buhar bile ona sıcaklık veremiyordu artık. Kalbinin içi donmuştu. O sözleri tekrar tekrar düşünmekten kendini alamıyordu. Ananı ara, o buraya gelsin, benim temizlikçim olsun. Bu cümle Nilgün Hanım'ın dudaklarından sanki yılların öfkesini taşıyan bir hançer gibi çıkmıştı. Üstelik suratına baka baka söylemişti bunu. O anda zaman durmuştu Elif için. Ne mutfaktaki saat ilerliyordu, ne de kalbi atıyordu sanki. Yanında oturan Mert'e dönüp bakmıştı. Onun gözleri yere düşmüştü. Ne eşinin elini tutmuştu, ne de annesine karşı çıkmıştı. O sessizlik Elif'in ruhunda büyük bir kırılma yaratmıştı. Nilgün Hanım evin salonundaki kadife koltukta oturmuş, Chanel logolu ipek eşarbını düzelterek telefon ekranında geziniyordu. Üzerinde Louis Vuitton çantası hala duruyordu, sanki bir yere gitmeyecekmiş gibi. Tırnakları yeni manikürlüydü, bakımlı elleriyle altın kolyesine dokunuyordu. Bu süslü görüntünün arkasında Elif'e her fırsatta kendini değersiz hissettiren, iğneleyici sözleriyle onu küçülten bir kadın yatıyordu. "Elif, çay hazır mı?" diye sordu Nilgün Hanım, gözünü telefondan ayırmadan. Elif, dudaklarını zorla oynatarak "Hazır" dedi. "Ben almayayım. Zaten bu evde hiç düzgün temizlenmiyor. Belki annen gelince elin değmiş olur biraz," dedi Nilgün, göz ucuyla bakarak, sesi buz gibiydi. Elif'in yutkunduğunu fark etmemişti bile. İçinde yavaş yavaş bir şeyler yanıyordu Elif'in. O ateş önce göğsünü sardı, sonra boğazına kadar geldi. Ama patlamadı. Şimdilik içinde tuttu. Çünkü o anda gözlerinin önüne annesi gelmişti. Gülizar, o güçlü kadın, Anadolu'nun çorak topraklarında, tarlalarda eğilerek, elleri çatlayarak çalışmış, her şeyini kızının okumasına adamış bir kadındı. Elif'e bu hayatı, bu evi kurabilsin diye gecesini gündüzüne katmıştı. Ve şimdi, şimdi biri onun annesinden, üstelik o kadının annesi değilmiş gibi kendi hizmetçisi olmasını istiyordu. O gece Elif yatağa yattı ama gözlerini tavandan alamadı. Mert yanına uzanmış, telefonunda haber okuyor gibi yapıyordu. Elif sessizce sordu.
Annemin buraya gelip sana hizmet etmesini ister misin Mert? Mert gözlerini kaçırdı. Sen yanlış anladın. Annem öyle demek istemedi. Hayır. Çok netti söyledikleri. Anlamamak mümkün değil. Elif, belki annen de burada biraz vakit geçirir, kafası dağılır. Hem belki bu iş ona da iyi gelir. Elif yataktan doğruldu, bakışları karanlıkta parlıyordu. Mert, sen gerçekten annemi küçültmeye çalışan bu kadının yanında duruyorsun, öyle mi? Annem temizlikçi falan değil, o bir kahraman. Sen onun ne zorluklarla beni buraya gönderdiğini biliyor musun? Benim hayatımda ilk defa böylesine onur kırıcı bir şey yaşadım ve sen susuyorsun. Mert derin bir iç çekti. Yarın konuşuruz. Elif başını salladı. Ama içinden bu konuşmanın yarına kalmayacağını çoktan biliyordu. Sabahın ilk ışıkları İstanbul'un gri silüetini aydınlatırken Elif çantasını hazırlamıştı. Sessizce evden çıktı. Ne Mert'e mesaj attı ne de Nilgün Hanım'a. Hiçbir açıklama yapmadı. Direkt Esenler Otogarı'na gitti, otobüs biletini aldı, yolu tanıyordu. O köy yolunu, o otobüs terminalinin kokusunu, o çorak bozkır manzarasını özlemişti ama bu kez içinde bir başka şey vardı. Öfke, kararlılık ve annesinin gözlerinin içine bakıp onu asla yalnız bırakmayacağına dair bir söz verme arzusu. Yol boyunca hiçbir şey düşünmedi. Otobüsün camına yağan yağmur damlaları gibi aklına gelen tüm hatıralar birer birer aşağı kaydı. Annesiyle birlikte geçirdiği o çocukluk günleri, tarlada domates toplarken gülüşmeleri, sobanın başında yedikleri közlenmiş patates, geceleri yıldızları izlerken ettiği dualar. Köye vardığında hava açıktı. Bahar yeni yeni geliyordu. Toprak uyanıyordu. Ve o anda Elif evlerinin önünde annesini gördü. Gülizar dizlerinin üzerinde eğilmiş, toprağa taze nane ekiyordu. Ellerinde çamur, alnında ter vardı ama gülümsüyordu. Elif, dedi şaşkınlıkla. Kızım ne oldu? Elif koşarak annesine sarıldı, boğazı düğümlenmişti. Anne, sana ihtiyacım var, dedi yalnızca. Gülizar Elif'in gözlerine baktı. Her şeyi anladı. Kızım, ağlama. Ben buradayım. Ne oldu anlat. İstanbul'a gelmeni istiyorum ama çalışman için değil, dedi Elif kararlı bir şekilde. Gözlerimin önünde sana hakaret edildi ve ben bunu içime sindiremiyorum. Gelmeni istiyorum çünkü bu sessizlikle yaşamamı istemiyorum artık. Kendime bile ihanet ediyorum. Gülizar ellerini kızının omuzlarına koydu. Ben senin annenim. Hiçbir zaman senden utanmadım. Senin için her şeyi yaptım. Eğer benim orada olmam gerekiyorsa giderim. Ama bir şartla. Elif gözlerini sildi. Nedir? Ben kimseye temizlik yapmaya gitmem. Ama seni ezmelerine de izin vermem. Giderim, senin yanında dururum. O kadına da haddini birlikte bildiririz.
Elif o anda ilk defa gülümsedi. Gözlerinin içi parladı. Artık yalnız değildi. Artık sırtında annesinin gücünü hissediyordu. İstanbul'a döndüklerinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ama Elif de artık eski Elif değildi. Artık sessiz kalmayacaktı. Artık suskunlukla bastırdığı o yangını, kelimeleriyle, kararlılığıyla dışarı çıkaracaktı. Fakat Nilgün Hanım'ın evinde onları bekleyen sadece gurur yarası olmayacaktı. Mert'in sakladığı bir gerçek, her şeyi alt üst edecek ve Elif'in evliliğini derin bir uçuruma sürükleyecekti. Bu kez Elif sadece annesini değil, kendi geleceğini de kurtarmak zorunda kalacaktı. Elif ve annesi Gülizar, sabahın ilk ışıklarıyla İstanbul'a vardıklarında şehir henüz uyanmamıştı. Taksim Meydanı'nda martılar sessizce havada süzülüyor, caddeler boş bir huzurla uzanıyordu. Taksi Arnavutköy'e doğru ilerlerken Elif camdan dışarı baktı. Her şey aynı görünüyordu. Yollar, binalar, köhne apartman duvarları. Ama onun içindeki Elif değişmişti. Yanında oturan annesinden aldığı güçle daha dik, daha kararlı bir kadın olmuştu. Gülizar koltukta sessizdi. Kızının elini sıkıca tutuyordu. Elif, annesinin o yaşlı ama çatlamış ellerinde bir ömürlük mücadeleyi hissediyordu ve artık onun onurunun bir başkasının ayaklarının altında ezilmesine izin vermeyecekti. Apartmanın kapısına vardıklarında Elif derin bir nefes aldı. Anahtarını cebinden çıkardı ama durdu. Anahtarı kapıya götürmeden önce annesine döndü. "Ne olursa olsun geri adım atmayacağım," dedi sessiz ama sağlam bir sesle. Gülizar başını salladı. "Senin için geldim kızım. O kadına da haddini göstermek için. Hadi aç şu kapıyı." Kapı yavaşça açıldı. İçeri girdiklerinde ev sessizdi. Salonun ucundaki koltukta oturan Nilgün Hanım gözlerini kaldırdı. Karşısında Gülizar'ı görünce kaşlarını çattı. Dudaklarının kenarı aşağı kıvrıldı. "Elif," dedi şaşkın bir sesle. "Bu da ne demek oluyor şimdi?" Elif ileriye doğru bir adım attı. "Annem geldi, evet. Ama temizlik yapmak için değil." Nilgün Hanım koltuğundan kalktı, ellerini beline koydu. "Ne saçmalıyorsun sen? Ananı getirmişsin, iş mi beğenmiyor?" Gülizar bir adım attı, Elif'in önüne geçti. "Ben köyde toprakla uğraşırım. Ellerim çamurdan, yürekten, tansır tutmuş. Ama kimsenin evinde hizmetçi değilim. Hele hele senin gibi kendini beğenmiş bir kadının karşısında hiç değilim." Nilgün Hanım'ın yüzü kıpkırmızı kesildi. Gözleri öfkeyle dolmuştu. "Sen kimsin de bana böyle konuşuyorsun?" "Ben," dedi Gülizar, sesi çınlar gibi, "bu genç kadının annesiyim ve onu yıllar boyunca tek başıma büyüttüm.
Senin oğlun evlenirken nasıl bir emanet aldığını bile anlamamışsın. Evlat terbiyesi verememişsin ama ben verdim. Senin oğlun benim kızımı koruyamıyor bile. Elif, annesinin arkasında gözyaşlarına hakim olmaya çalışıyordu. Ama bu gözyaşları artık zayıflıktan değil, gururdan akıyordu. Tam o sırada kapıdan Mert içeri girdi. Bir şeylerin yolunda gitmediğini fark ettiğinde ortamı süzdü. Gülizar'ı gördü, annesinin öfkeli bakışlarını ve Elif'in yanaklarından süzülen yaşları. "Ne oluyor burada?" diye sordu endişeyle. Elif derin bir nefes aldı. "Annem buraya benim için geldi. Bize yapılanı görmeye." Mert gözlerini kaçırdı. Nilgün Hanım bir adım ileri atıp oğluna döndü. "Bunları evimize getirdiğine inanabiliyor musun? Kadın resmen bana saldırıyor." Ama Mert bu kez farklıydı. İlk kez o kararsız bakışları yerini kararlılığa bırakmıştı. Annesine döndü. "Yeter artık anne, ne zaman susacağını öğreneceksin." Nilgün Hanım dondu kaldı. Elif'i küçümsedin, onun annesini aşağıladın ama artık susmayacağım, senin için bile. Gülizar derin bir iç çekti. "Ben burada kalmayacağım. Kızımı alır giderim ama son sözümü söyledim. Onurumu, kızımın onurunu kimse ayaklar altına alamaz." O anda evin içinde derin bir sessizlik oldu. Sadece dışarıdan gelen araba sesleri, uzak bir martı çığlığı duyuluyordu. Elif dönüp annesine sarıldı. "Anne, iyi ki geldin." Ama tam o an Mert'in yüzü değişti. Sanki içinde bir şey patlamak üzereydi. Elif'in gözlerine baktı. "Elif, sana bir şey söylemem gerek." Elif geri çekildi. "Ne oldu?" Mert başını eğdi. "Annemin sana yaptıkları yüzünden sadece suçluluk duymuyorum. Asıl suçum başka, sana yalan söyledim." Gülizar kaşlarını çattı. "Ne yalanı bu şimdi?" Mert boğazını temizledi. Ben, ben işsizim, üç aydır işim yok. Ev kirasını, faturaları ödeyemiyorum. Annemin sana bu şekilde davranmasına göz yummamın sebebi onun hala bana para göndermesi. Ben sustum çünkü sustuğumda onun desteğini kaybetmiyordum. Elif'in kalbi duracak gibi oldu. "Sen annemin aşağılanmasına göz yumdun çünkü para." Mert gözyaşlarına boğuldu. "Korktum Elif. Seni de kaybetmekten korktum. Ama annemin bu kadar ileri gideceğini düşünemedim." O an Elif'in içinde kopan fırtına tüm duvarları yıkmaya hazırdı. Ama gözleri annesine kaydı. Gülizar sakin kaldı. "İşte şimdi anladım," dedi. "Bu kadının ne kadar güçlü olduğunu. Bu evde dik durabilmek için onun gibi bir kadın gerek. Ve sen, Elif, bu güce sahipsin. İster onunla kal, ister ayrıl. Ama artık senin kararların senin sesin olacak. Artık kimse seni susturamayacak." Elif, gözyaşları içinde başını salladı. "Haklısın anne, artık sesimi çıkarma zamanı." Ama o ses sadece bu evde yankılanmakla kalmayacaktı.
Elif'in vereceği karar, hayatını sonsuza dek değiştirecek bir yol ayrımına dönüşecekti. Ve o yol ayrımında kalbiyle aklı arasındaki savaş onu çok daha büyük bir gerçekle yüzleştirecekti. Ev sessizliğe gömülmüştü. Nilgün Hanım koltuğa oturmuş, yıllar boyunca kurduğu o kibirli imparatorluğun ilk defa yıkıldığını izliyordu. Gülizar mutfakta Elif'e bir fincan adaçayı hazırlıyordu. Kızının ellerinin titrediğini fark ettiğinde gözlerinde bir acı parladı ama sesini çıkarmadı. Oysa Mert salonun köşesinde sırtını duvara dayamış, başını ellerinin arasına almıştı. Bir yandan pişmanlık, diğer yandan korku sarhoşluğu içinde kaybolmuş gibiydi. "Anne," dedi Elif, fincanı ellerinde tutarken sesi neredeyse bir fısıltıydı. "Ben Mert'e inandım. Onunla bir hayat kurabileceğime, birlikte yükleri taşıyabileceğimize inandım. Ama şimdi aramızda sadece bir yalan değil, bir sessizlik var. Bu evde hep annesinin sesini duydum ama onun sesini hiç duymadım." Gülizar sandalyeye oturdu. "Elif, bazı erkekler annelerinin gölgesinden çıkamaz. O gölge büyür büyür sonunda karısının üzerine çöker. Sen gölgede kalacak biri değilsin." Elif gözlerini kapattı. "Peki ben ne yapacağım? Boşanacak mıyım? Bu kadar kolay mı?" Gülizar cevap vermedi. Cevap vermek onun hakkı değildi. Elif kendi yolunu kendi bulmalıydı. Ama yine de elini kızının elinin üzerine koydu. Bir kadının en büyük kararı, kimin yanında kendini daha güçlü hissettiğidir. Eğer bir adam yanında seni zayıf bırakıyorsa bu aşk değildir. Bu alışkanlıktır. Ve alışkanlıklar sevgi gibi sarmaz insanı, sadece tüketir. O anda kapı çaldı, Elif istemsizce irkildi. Mert ise yerinden bile kıpırdamadı. Gülizar ayağa kalktı, kapıyı açtı. Gelen kişi, Mert'in eski iş arkadaşı Özgür'dü. Üzerinde lacivert bir takım elbise vardı. Ellerinde bir zarf taşıyordu. "Günaydın. Elif burada mı?" dedi kibarca. Elif kapıya geldiğinde Özgür başını eğerek selamladı. "Kusura bakmayın, böyle bir anda rahatsız ediyorum ama Elif, senin bilmen gereken bir şey var. Mert üç ay önce işten çıkarıldı, evet. Ama kendi hatası yüzünden." Elif'in yüreği sıkıştı. "Ne hatası?" Özgür sessizce zarfı uzattı. "Mert, şirketin muhasebe kayıtlarında sahtecilik yaptı. Para çaldı demiyorum ama rakamlarla oynadı prim almak için." Elif'in elleri titredi. Zarfı açtı. Belgeleri inceledi. Her şey resmiydi. Mühürlü. Kaşeli. Mert, "Bu doğru mu?" dedi. Sesi kesik kesikti. Mert, başını kaldırmadan konuştu.
Ben sadece bize daha iyi bir hayat kurmak istedim. Ama işler karıştı. O belgelerin ortaya çıkmaması için Özgür'den rica ettim. Ama artık dayanamadım. Sana yalan söylemek daha zor geldi. Elif odanın ortasında kala kaldı. Tüm ev, tüm hayatı sanki üzerine çöküyordu. Geçmişe dair her anı, her umut, her düş birer birer gözlerinin önünden geçip yıkılıyordu. Ama garip bir şekilde içinde bir sükûnet vardı. Artık gerçeği biliyordu ve artık karar verme zamanıydı. O gece Elif annesiyle birlikte eski günlerdeki gibi aynı yatakta uyudu. Gülizar ona ninni söylemedi ama ellerini tuttu. Sabah olduğunda Elif yatağından kalktı. Sessizce eşyalarını toplamaya başladı. Bavuluna en sevdiği elbiselerini, kitaplarını, defterlerini yerleştirdi. Aynaya son kez baktı. Gözlerindeki yaşlara değil, içindeki kararlılığa odaklandı. Mert odanın kapısında belirdi. "Gidiyor musun?" Elif durdu. "Evet, ama sadece bu evden değil. Bu sessizlikten, bu yalandan, bu yükten gidiyorum. Belki bir gün seni affederim ama bugün değil." Mert ona uzandı ama Elif geri çekildi. "Kendini düzeltmek istiyorsan önce kendi gölgenden çık." Elif annesinin elini tuttu. Gülizar gururla dik yürüyordu. İkisi birlikte apartmandan çıkarken Nilgün Hanım kapı aralığından bakıyordu. İlk defa sessizdi ve belki de ilk defa gerçekten utanıyordu. O gün Elif küçük bir daire kiraladı. Bir kafede yarı zamanlı işe başladı. Annesi birkaç hafta daha yanında kaldı. Sonra köyüne döndü. Ama Elif artık yalnız değildi. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmişti. Aylar geçti. Elif üniversiteden arkadaşlarıyla bir proje başlattı. Kadınlara yönelik bir danışmanlık merkezi kurdular. Kadınların seslerini bulmaları, haklarını bilmeleri, güçlü olmaları için çalışan bir merkez. Elif artık sadece kendi hayatını değil, başkalarının hayatlarını da değiştiriyordu. Bir gün posta kutusuna bir zarf geldi. Mert'tendi. İçinde kısa bir not vardı. "Sen haklıydın. Gölgeden çıkmayı öğreniyorum. Geçmişteki her şey için üzgünüm ama en çok seni hak etmediğimi geç anladığım için." Elif mektubu katladı, çekmecesine koydu. Gülümsedi. İçinde bir burukluk vardı ama artık kalbinde bir sükunet de vardı. Çünkü hayat ona en büyük dersi öğretmişti. Sevgi, sessizlikle değil, cesaretle büyür. Ve o artık korkmuyordu. Yaz İstanbul'a erken gelmişti. Boğaz kıyısında martıların çığlıkları, sahil boyunca yürüyen kalabalıkların kahkahalarına karışıyordu. Şehir nefes alıyordu. Ama Elif, yeni kiraladığı küçük dairesinin penceresinden dışarı baktığında bu gürültünün ortasında kendi içinde bir sessizlik taşıyordu.
Sessizlik artık bir yıkımın değil, yeniden doğuşun işaretiydi. O sabah, güneş perde aralığından odasına sızarken Elif yeni bir sabaha gözlerini açtı. Yatağının başucunda duran küçük çerçevede annesiyle çekilmiş bir fotoğraf vardı. Gülizar artık köyüne dönmüştü ama Elif onun gücünü her an yanında hissediyordu. Yalnızdı, evet, ama artık yalnızlıktan korkmuyordu. Çünkü kendini bulmuştu. Yeni işinde henüz üç ayı dolmuştu. Kadın dayanışma merkezinde yaşanmışlıklarla dolu yüzler, yorgun eller ve korku dolu gözlerle tanışıyordu her gün. Onlara bir zamanlar kendi ihtiyaç duyduğu güveni vermeye çalışıyordu. Kadınlar geliyordu, dayak yemiş, terk edilmiş, susturulmuş. Elif onları dinliyor, kendi hikayesini anlatıyor, birlikte iyileşiyorlardı. Artık her sabah bir anlamı vardı onun için. Artık bir amacı vardı. Başkalarının sustuğu yerde ses olmak. Merkezde çalıştığı günlerden birinde Elif'in karşısına genç bir kadın çıktı. Adı Zeynep'ti. Henüz yirmi iki yaşındaydı, yeni evlenmişti. Ama gözlerinde korkunun en karanlık hali vardı. Elif onu odaya aldı, çay koydu, karşısına oturdu. "Bana ne oldu biliyor musunuz?" dedi Zeynep, sesi titrek. "Eşim annesiyle birlikte beni mutfağa kapattı. Kayınvalidem sizin hikayenize çok benzer şeyler söyledi. Ananı da getir, buraya temizlikçi yapsın dedi. O anda sustum çünkü korktum ama sonra sizin adınızı duydum, merkezinizi, cesaret ettim." Elif'in yüreği burkuldu. Kendi geçmişi başka bir kadının aynasında tekrar karşısına çıkmıştı. Elif eğildi, Zeynep'in elini tuttu. "Zeynep, sen sustuğun sürece onlar konuşmaya devam eder. Ama bir kez konuşursan onların kelimeleri güçsüzleşir. Ben de bir zamanlar susmuştum ama şimdi buradayım ve senin yanındayım." Zeynep ağladı. Elif, ağlayan her kadın gibi onun da yalnız olmadığını hissettirdi. Ve o gün Zeynep merkezde kalmaya karar verdi. Diğer kadınlarla birlikte yeni bir hayata başlamak için ilk adımı attı. Akşam eve döndüğünde Elif bilgisayarını açtı. Gelen kutusunda bir e-posta vardı. Gönderen avukat Seda Koç. Konu boşanma süreci tamamlandı. Elif mektubu açtı, satırları dikkatle okudu. Her cümle bir zinciri daha koparıyor gibiydi. Son cümleyle birlikte derin bir nefes aldı. Artık resmen özgürdü. Artık Mert'le sadece bir anıdan ibaretti hayatı ama tam o anda telefon çaldı. Ekranda tanıdık bir isim belirdi. Can Deniz. Elif'in dudakları kıvrıldı. Can üniversite yıllarından arkadaşıydı. O da psikoloji mezunuydu, yıllar önce yurt dışına gitmişti. Son zamanlarda İstanbul'a dönmüş, birlikte birkaç sosyal projede çalışmaya başlamışlardı. İkisi arasında gizli ama derin bir bağ oluşmuştu. Aralarında hiçbir şey geçmemişti ama zamanla kelimeler farklı bir anlam taşımaya başlamıştı. "Merhaba Can," dedi Elif telefonu açarken. "Merhaba Elif, bu akşam bir şey yapıyor musun?" Elif pencereye döndü. Güneş batıyordu, gökyüzü turuncuya çalıyordu.
Bir an durdu, sonra içinden geçen dürüstlüğü seçti. Hayır, yapmıyorum. Birlikte sahilde yürüyüşe çıkalım mı? Sana anlatmak istediğim şeyler var. Elif gülümsedi. Tamam, nerede buluşalım? O akşam Boğaz kıyısında yürürken Elif ve Can yan yana adım atıyorlardı. Konuşmadıkları anlarda bile aralarındaki sessizlik rahatsız edici değil, huzur vericiydi. Can bir ara durdu, Elif'e döndü. Senin ne kadar güçlü olduğunu görmeden önce seni sadece eski bir arkadaşım olarak hatırlıyordum. Ama şimdi sana hayranım. Sadece yaptıklarına değil, hayatta durduğun yere hayranım. Elif başını eğdi. Kırılmak da bir güçmüş meğer. Kırılıp ayağa kalkabilmek. Can elini Elif'in elinin üzerine koydu. Belki bu yolda birlikte yürürüz, acelemiz yok. Ama bu ihtimali bil istedim. Elif bir an durdu, gözleri denize daldı. Kalbinde geçmişin izleri vardı ama artık bu izler yara değil, ders olmuştu. Gözlerini Can'a çevirdi. Bence yürümeye değer bir yol olabilir, Can gülümsedi. Ve o gülümsemenin içindeki sıcaklık Elif'in içini sardı. Uzun zamandır hissetmediği bir his, güven, belki aşka dönüşecekti, belki sadece güzel bir arkadaşlık olarak kalacaktı. Ama önemli olan Elif'in artık kalbinin sesini dinleyebilecek cesareti bulmasıydı. Evine dönerken gökyüzünde yıldızlar belirmişti. Elif başını kaldırdı, derin bir nefes aldı. Hayat bazen her şeyi yerle bir ederdi. Ama bazen küllerinden yeniden doğmaya da izin verirdi. Ve Elif artık o yangından geçip kendi küllerinden doğmuştu. Ama son bir sürpriz, geçmişin bir parçası onu bekliyordu. Geçmişten gelen bir ses, bir gölge, her şeyi alt üst etme potansiyeline sahipti. Çünkü bazı defterler sanıldığından daha zor kapanırdı. Sonbahar yavaşça İstanbul'un caddelerine dokunuyordu. Ağaçlar sarıya, turuncuya çalan renkleriyle yeniden doğuşun habercisiydi. Rüzgar serinlemiş, sabahları pencereyi açtığında burnuna gelen toprak kokusu daha derin, daha gerçek olmuştu. Elif artık hayatında gerçekliği seviyordu. Çünkü kurduğu her şey sahici, her adımı bilinçliydi. Her ne kadar bir zamanlar sessizliğe gömülmüş olsa da şimdi kelimeleriyle kendi yolunu açmıştı. Kadın Dayanışma Merkezi büyümüştü. Artık şehrin üç farklı semtinde şubeleri vardı. Elif'in önderliğinde kurulan bu yer, başkalarının da ayağa kalkabildiği, susturulmuş seslerin yeniden konuşabildiği bir limana dönüşmüştü. Her sabah yüzlerce kadın orada birbirine sarılıyor, birbirinin hikayesinden cesaret alıyordu. Elif ise artık sadece bir kurtulan değil, bir umut ışığı olmuştu. O sabah merkezde bir seminer sonrası Can, Elif'i dışarı davet etti. İkisi birlikte Boğaz'a karşı bir kafede oturdular. Elif, sade Türk kahvesinden küçük bir yudum aldı. Sonra başını kaldırdı ve Can'a baktı.
Artık onu sadece eski bir dost olarak görmüyordu. Can'ın yanında kalbi rahattı. Hiç kimseyi memnun etmeye çalışmadan sadece olduğu gibi olmanın güzelliğini yaşamıştı onunla. Can elini masanın üzerine koydu. Biliyor musun Elif, senin hikayen bana şunu öğretti. Bazı insanlar sadece düşmek için değil, tekrar ayağa kalkmayı göstermek için yaşar. Seninle yürümek istiyorum. Hem sahil boyunca hem hayatta. Elif gülümsedi. Gözleri nemlendi. Ben artık kendime söz verdim. Yalnız yürümek gerekiyorsa yürürüm. Ama biriyle yürürsem o kişi ben olduğum için yanımda olsun. Gücümden korkmasın, sesimi kıssın istemem. Can başını salladı. O kişi olmak istiyorum. Sadece elinden tutmak değil, seninle birlikte büyümek istiyorum. O an sessizlik oldu. Ama bu eski sessizliklerden değildi. Bu, kalplerin birbirine dokunduğu, sözlerin gerekmediği bir sükunetti. Elif elini uzattı, Can'ın elini tuttu. Ve o temas, geçmişin tüm acılarını şefkatle örttü. Aylar geçti. Elif'in hayatı sade ama anlamlı bir yolda ilerliyordu. Merkezde her hafta yeni kadınlara destek olmaya devam etti. Gülizar köyde kendi atölyesini kurdu. Sabun, reçel, el işi, ürünler yaparak hem geçimini sağladı hem de köydeki kadınlara örnek oldu. Elif'in başarısı artık sadece kendi başarısı değildi. Annesinin Zeynep'in susmuş tüm kadınların sesi olmuştu. Ve bir gün Elif eski evinden çıkan bir zarf aldı. Gönderen Nilgün Hanım. Elif zarfa bir süre baktı, sonra açtı. İçinden birkaç satırlık bir mektup çıktı. Elif, sana söylediklerim, senin annen hakkında söylediklerim, hepsi için özür dilerim. Başta seni kabullenemememin sebebi senin gücünden korkmamdı. O gücü şimdi anlıyorum. Mert tedavi görüyor. İş buldu. Senden af dilemeye cesareti yok ama ben senden ve annen Gülizar Hanım'dan af diliyorum. Hakkınızı helal edin. Nilgün. Elif uzun süre mektuba baktı. Sonra çekmecesini açtı, mektubu eski defterlerinin arasına yerleştirdi. Her şeyin cevabı affetmek değildi. Ama affetmek, bazen kendi içinden geçilen yolu aydınlatan bir fenerdi. Bir yıl sonra Elif ve Can Ege kıyısında küçük bir kır düğünüyle evlendi. Yanlarında sadece en yakın dostları, merkezden kadınlar ve elbette Gülizar vardı. Düğün sade ama içten bir kutlamaydı. Pasta yerine annesinin yaptığı reçeller dağıtıldı. Dans yerine toprağa çıplak ayakla basıldı. Çünkü onlar gösterişin değil, gerçeğin peşindeydiler. Düğün gecesi Elif Can'ın gözlerinin içine baktı. Ben her şey bitti sandığım yerde başladım. Kendimi yeniden yazdım. Ve şimdi bu hikayeye birlikte yeni bir sayfa açıyoruz. Can onun ellerini tuttu.
Seninle sonsuz cümle kurmaya hazırım. Yıldızların altında, denizin sesi eşliğinde Elif usulca başını Can'ın omzuna yasladı. Kalbindeki tüm yaralar artık iz bile bırakmadan iyileşmişti. Ve gökyüzünde geçmişin tüm ağırlığını taşıyan bulutlar dağılırken yeni bir gün doğuyordu. Çünkü hayat bazen yıkar ama sonra en sağlam olanı senin ellerinle yeniden inşa ettirir. Elif artık sadece bir kadın değil, bir anneye, bir aşka, kendine sadık kalan bir ruhun adıydı. Ve o, mutlu sonun tam kalbindeydi. Her şeye rağmen yeniden başlamayı seçmişti.
Eğer bu video sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, kanala abone olun ve görüşlerinizi bırakın.